Merhabalar. Bugün yine bir bedava oyun içeriğimiz var. Steam Key veriyor. Humble Bundle. Humble Bundle üzerinden indireceğiz. Evet. Nasıl yapıldığını göstermeyeceğim. Humble Bundle'a üye olmanız lazım. Oradan size Steam Key'i geliyor mailinize. Onu kabul ettiğinizde direkt oyunu Steam'e ekleyebiliyorsunuz. Oyunun incelemesine başlayacağız. Oyunun incelemesine başlamadan önce sistem gereksinimlerine bakacağız. Oyunun ismi Ashes of the Singularity Escalation. Yanında bir iki tane DLC ile beraber geliyor. Ben şu anda oyunu indirmeye başladım. Birazdan inceleyeceğiz. Fakat oyun tek oyunculu, çevrim içi PvP, player to player, çevrim içi eşli oyun. Yani arkadaşınızı yanına alıp diğer rakiplerle satışabiliyorsunuz diğer rakiplerinize. Steam başarıları veriyormuş. Yani bu demek oluyor ki Steam koleksiyon kartları da veriyoruz anlamına geliyor. 54 tane Steam başarımı varmış içeriğinde. Oyunun normal fiyatı 50 lira. Humble Bundle'da 2 gün daha ücretsiz olacak. Bugün ayın 8'i, 8 Mayıs 2020, 10 Mayıs 2020 akşamına kadar oyun Humble Bundle'da ücretsiz. Humble Bundle sadece, bu arada sponsorum değil ama bedava oyun incelediğimiz için arada böyle şeyler oluyor. Humble Bundle'da sürekli oyun indirimlerine denk geliyorum. Siteye arada bir göz atmanızda fayda var. Bedava oyunda veriyorlar. Hepsi radarımdalar. Ara ara bakıyorum. Ashes of the Singularity yani fena olmayan bir oyun diye düşünüyorum. Sistem gereksinimlerine bakalım. Bu arada oyun bayağı külfetli. Minimum sistem gereksinimlerinde siz görebiliyor musunuz? Bunu büyütemiyorum çünkü ben. İşletim sistemi Windows 10 8.1 7. Yine neyi göremiyoruz? macOS yok. Quad-core Intel ya da amd prosesör demiş. Bellek 6 GB RAM istiyor. Ekran kartı olarak 2 GB'lık GDDR5 RAM'e sahip Nvidia GeForce 666 ya da amd R7 360 ya da daha iyileri demiş. GeForce 900 Plus demiş. Radeon 290 üstü demiş Plus derken. For Vulkan demiş. DirectX 11 sürümü istiyor. Geniş bant internete bağlantısı bu hepimiz için geçerli. ADSL'de geniş bant diye geçiyor. 27 GB kullanılabilir disk alanı istiyor. Bu biraz can sıkıcı ama oyunun bir miktar böyle Üzerine emek sarf edilmiş bir oyun olduğunu buradan anlayabiliriz. 1920'ye 1080 minimum çözünürlük. Önerilen sistem isteklerine bakalım. Bir de 64 bit Windows 10 olur demiş. Intel Core i5 ya da benzeri bir işlemci olur demiş. 16 GB RAM istemiş ki RAM isteği niye bu kadar yüksek oyunun anlamış değilim. Bakacağız oyunda. Ekran kartı 4 GB RAM'e sahip. GTX 970 AMD tarafında R9 390 ya da daha iyi bir şeyler olur demiş. Sürüm DirectX 12 olursa iyi olur abi demiş. Yine geniş internet bağlantısı, geniş band internet bağlantısı, depolamada da 30 GB kullanılabilir alan. Bu 3 GB nereden giriyor, nereden çıkıyor belli değil. Ses kartı olsun demiş. Yine çözünürlüğümüz aynı. Yavaş yavaş oyuna geçmeye başlayalım. Oyun incelemesine başlamadan önce eğer ki bedava oyun içerikleri ilginizi çekiyorsa kanala abone olup videoya da bir dislike ya da like fark etmez. Herhangi birini basmanız önemli, rica olunur. Sağ olun şimdiden. Oyun ekranına geldik, artık yükleme bitti. Ashes of the Singularity'de başka bir başlatıcı var anladığım kadarıyla, Starduck Games diye. Hemen playleyelim. Settings vardı ama bakmadık. Şimdi oyunun içinden ayarlayabiliyoruz diye tahmin ediyorum çözünürlükleri. Biraz da biliyorsunuz YouTube'da müzikler sıkıntı olduğu için müziklere bir el atacağız. YouTube Capture'ımız hemen olaya dahil oldu. Oyun oynadığımızı anladı. <laughs> Hemen çekeyim mi abi demeye başladı. Evet. Burada bir options var. Audio'dan mute değil de müziği kapatalım sadece. Böyle sessiz videolar içime çok sinmiyor. O yüzden size bir tavsiyede bulunayım. Twitch'te de varız. Ayrıca müzik de çalabiliyoruz. Çok da keyifli oluyor. ACDC müzik grubu var ya. ACDC. Sonuna Gkan. ACDC İkan diye yani yazılışını videonun altında veririm. Oradan da takip edebilirsiniz. Oyunu oynuyoruz. Canlı oyun içeriklerini birçoğunu oradan yapmaya başladım. Şimdi burada Campaign var. Campaign'da başlayabiliriz. Ha, görüntü çözünürlük ayarlarına bakmadık. Hemen bir 1920'ye 1080. Bu niye böyle? Şunu crazy yapan burada direkt 12 desteğimiz var. VSync istemiyoruz. Multiple GPU'muz maalesef yok. Grafik kartımız yok. Şuradan bakalım. Oyunda bayağı teferruatlı bir şeyler var. Hepsini ultra yaptık. Okey dedik.
Diyor ki oyunu diyor yeniden başlatman lazım diyor şey yapman için. Bu grafik ayarlarının geçerli olması için. Hemen hallederiz. Çok basit. Biz o grafik ayarlarıyla oynamak istiyoruz çünkü. Yüksek olsun istiyoruz. Ben sistemimde göstereyim. Siz sisteminizin kaldırdığı kadarıyla oynayın. Benim sistemimden de bahsetmek gerekirse AMD ryzen 5 3600 işlemci kullanıyorum.
Imagine a future in which humans have become
GTX 1060 6 GB'lık versiyonu ekran kartım var. 16 GB'lık RAM'im var. Hemen bir start verelim. Basic tutorial falan. Hiçbir şeye basmadan startladım. Şuradan Kepler dedi. Bakalım.
The Singularity, an inflection point in human evolution, a release from all known bounds, casting humanity free of every prior limitation of mind and body.
Oyun biraz StarCraft hayranlarına hitap ediyor gibi. Eğer aranız var ise daha önce oynamışsanız, çok eski bir oyun bu arada. Biraz benzettim ben oyunu.
Humanity's technological capabilities expanded at exponential speeds.
Videolarına değil de oyunun Steam sayfasındaki videosuna baktım.
Humans learned to rewrite their biology, redefine their limitations, and eliminate them entirely.
Oradan anladığım kadarıyla biraz StarCraft vari bir oyun. Bakacağız.
Their minds transcendent, they were no longer as the universe made them, but what they chose to be.
Bu aralar bayağı bedava oyun inceledik.
No longer human, but something different, something greater.
<laughs> Bilgisayarımda hard disk, SSD hepsi ağza bir dolmuş durumda.
We are what came after.
Biraz da videolardan kaynaklı tabii ama artık oyun indiremiyorum.
We are new. We are post-human, and the infinite expanse calls to us.
Arkadaş anlatıyor ama biz dinlemiyoruz her zamanki gibi.
We move among the stars.
Türkiye kullanım kılavuzu vermişler.
I don't think we can hold them off much longer.
Bu ne demiş.
We need to initiate another entity.
Bir fight'ın içine attı bizi direkt.
You sure that's needed? There's not enough bandwidth to transfer a veteran here.
I know. We're going to have to bring a neophyte.
Do you think that's a good idea?
The splinters are going to overrun us if we don't. We have no other choice.
Oyun İngilizce. Steam'in atölyesine bakmamız lazım.
I need you to listen carefully.
Acaba
None of this is going to make much sense right now, but you have to start moving quickly.
beni diyor dikkatle dinlemeniz lazım diyor.
You are now connected to a single construct, the scout vehicle below you.
Türkçe desteği var mı diye bakmanız lazım.
If this construct is destroyed, you will lose your connection to this world and fail the mission.
Ne yapacakmışız?
Something has taken control of our nexus on this planet. We need you to take your scout and get it within sensor range so that we can target it with a bombing run.
Kendi takımını kurman lazım diyor.
Why don't you test out the recon unit? Left-click to select it. Move it to the indicated area by right-clicking.
Tamam. Sol tıkla seç diyor. Sağ tıkla yürüt diyor. Aynı işte ya. Biraz geç algılıyor.
Good.
FPS 30'larda sistem gereksinimlerinin neden yüksek olduğu şimdi belli oldu.
Hermes appears to be functional. Notice the red radar ping to the northwest. That red blotch means that enemy units are present. Your sensors can't tell you exactly what is present. You'll only have a general idea of what's there. For now, it's probably best to avoid radar contacts like this.
Ne yapacağız?
Try to go north as much as you can.
Construction kapalı. Kuzeye diyor gidebildiğin kadar ilerle diyor. Şurayı seçmiş. Olur.
Bayağı da hızlı gidiyormuş arkadaş. Burada nasıl bir savaş var ya?
You can turn this unit or a group of units into a control group by typing control and a number key.
Neyi kontrol edebilirsin diyor.
Try it. You can move the map display by holding down the right mouse button and dragging. Zoom the camera in and out with the mouse wheel.
Tamam. Mouse'la sağa sola gidebilirsin diyor.
You're gonna need to just run through this contact ahead.
Bu arkadaş bizim mi değil?
It's blocking the only way to your target.
Hadi gidelim.
The Hermes construct is very fast, so you should have no problem outrunning it.
Biz ateş edemiyoruz galiba. Yani canı gidiyor. Ses çıkartarak mı patlattık?
Very cute, Neophyte.
Ne yaptık? Hiç ateş ettiğini görmedim ben.
Just be careful with that Hermes. If it dies, you die. Good. Continue northwest towards the next marker.
Next marker burada. Oraya nereden gidecek acaba? Burayı da kapatmışlar. Splinter'lar.
By now, you're probably wondering who I am. Hell, you might even be wondering who you are. The person you were before today is gone. Now, you are what we call a post-human. That's how you're able to see this alien world all the way from Earth. Except you're not just on Earth anymore. A tiny piece of you is here, connected to that construct you're controlling this very moment. Today is the first day of your new life. You may be instrumental in saving the human race. No pressure. You must be getting near the hijacked Nexus.
Burada da bir şey var.
Its fabricator, a giant orbital satellite, is still under our control. I'm going to transfer down an Artemis. Stand by. The Artemis is an artillery unit. It can attack targets it can't see as long as they're detected by your sensors. Now, use your scout to detect the enemies to your west. Use the Artemis to destroy them.
Bizim de gemimiz patladı. Dünya ile bağlantınız kesildi diyor. Defeat. Evet, oyunu çözemedik. Bomba yağdıracaktı. Yağdıramadı. Yapacak bir şey yok. İkinci gezegene geçmek için ilk gezegendeki olayı anlamak lazım. Orada bir şeyler yapmadan bekle, sadece görüntülemesine izin ver falan diyordu. Biz saldırır mı acaba diye üstüne yürüdük. Vallahi oyun böyle arkadaşlar. 50 liraymış normalde fiyatı. Artık size kalmış indirip indirmemek. StarCraft seviyorsanız, bu tarz oyunları seviyorsanız bir göz atabilirsiniz Humble Bundle'dan. Videoyu da beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bay bay.